Adnan B beşe doğru gitti. Kaymakam Bey'in yanına uğrayalım.
Vallahi iyi hayatım, sen ne yapıyorsun? Orası orası. Yok daha biz çiftlikteyiz.
Burada taş tehlikesi vardı. Taş tehlikesinden rahat yatamıyorduk, uyuyamıyorduk. Komşulara diyordum, komşulara dilekçe verelim, gidelim toplanalım diyorum. Komşular diyor ki bizi oralara sürükleme, paramız yok, pulumuz yok. Ben gittim Kaymakam Bey'e dilekçe verdim. Kaymakam Bey'e de özel idareye gönderdi. AFAD da geldi, burayı keşfettiler. Allah'a şükür yani taşı kırdırdılar. Bundan sonra da rahat yatabiliriz. Taşlar kırılsın yahut da oraya bir duvar çeksin diyorduk. Şimdi taşları kırdılar. Eğer iyi bir iş yaparlarsa bir duvar çeksinler. Çelik duvar, biz de rahat yatalım. Her gün gider kontrol ederdim yani, taş koydum.
Şimdi santinler döne koşacak.
Taş, o büyük taşın altını, büyük taşın altını gider kontrol ederdim yani.
Dur altın geçsin. Üşür güzel
Acaba olur ya, yaramazın birisi kakar altından taş alır da yürür diye, ikide bir gider bakar gelirdim, altına taş koydum. <laughs>
Uyuyamıyorduk, korkuyorduk. Yağmur yağdı mı korkuluyordu. Niye? Haydi taş yürüdü. Bir evlerimize gelir, çoluğa çocuğa dır. Haydi konuya komşuya zarar olunca ne olur? Taşınmaya da düşündük. Karşılara neyim yaptırın çıkarlık dedik. Onu da yaptırmadılar.
Öyle pantolonum var diyor.
Bir he.
Çekmiyor, üstünü çekiyor.
He dediler, yaptıralım dediler. Onu da yaptıramadılar. Kaldık dağın altında. Kuzum nurum, gözüm ağrıyor çocuk. Allah razı olsun. Eşimin sayesinde de, devletimizin sayesinde de, sizin sayenizde de akıllım. Teşekkür ederim.
Biz selden korkuyoruz. Bahar günü sel geldi, evlerimizi götürecekti. Biz Tayyip babamızdan destek istiyoruz. Evlerimizi buradan indirsin bir taraflara. Buradan gidelim biz. Çok kötü bir durumdayız.